Bu harika olacak. Oo. Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun Torch? Yuhuu! Aferin oğluma. <laughs> Woohoo! Wow! <laughs> Bence hepimiz bir ödülü hak ediyoruz. Oh, oh. Hadi Torch, yapacak işimiz var. Hadi ama Torch, yapacak işlerimiz var.
Merhaba ekip Toolbox. Frozen Land'deki buzun altında bir şeyler donmuş sanki. Önce basit bir kaya olduğunu düşünmüştüm. Ama şeklini görünce sizi çağırmak istedim. Baksanıza, Wheelephant'ın kepçesine benziyor. Ama Wheelephant'ı o kadar hızlı dondurmak için yeterince soğuk değil. Ekip Toolbox, yardım etmelisiniz. Bir animacar tehlikede olabilir.
Animabot kontrolü. Animatool kontrol edildi. Biraz harekete hazır mısın Torch? Yardım yolda. Acele edelim. Yuha! Hadi gidelim. Takım Toolbox yolda. Wow! Şuna bakın. Ha? Ah! Yuhuu! Wow! Wow! Woo! Bu harika. O da neydi? Wow! Wow! Ah! Bir bakalım.
Daha önce hiç böyle bir animakar görmemiştim. <laughs> Bu işe yaramalı. Oh. Oh. Ro. Ha? Bize yeni bir iki iş çıktı Torch. Ha? Hmm. Ho ho. <laughs> Torch, aptal köpek. Anima Watch'u kullanma zamanı. Anima Watch etkinleştirildi. Anima Pop başla. Hey dostum. Yardımına ihtiyacımız var. Çabuk olalım. Wow. Burası kaygan. Dikkatli olmalıyım. Hay aksi. Endişelenme. Biz seninle ilgileneceğiz. Göreyim seni. Woo! Yiha! Hazır mısın dostum? Takım Toolbox bunu bir çırpıda çözecek. Okidoki. Endişelenmeyin. Takım Toolbox üzerinde çalışıyor. Bu çalışmalı. <laughs> Skipido!
Ha ha! Oh. Baksana Torch, yeni bir Animacar. Çok havalı. Ya. Ya. Oyun zamanı. Aa. Aferin. Çak bir beşlik Torch. <laughs> Harika işte. Yaşasın takım çalışması. <laughs> Skipido. Bu harika. Torch, aptal köpek. Ha ha. Yuha. Uhu. Çok mutluyum. Ha ha. Bir fikrim var. Bu taraftan millet. Ah. Burada bir sorun var. Büyük fikir nedir? Bu hiç adil değil. Biraz harekete hazır mısın Torch? Hadi ama Torch, yapacak işlerimiz var.
Merhaba takım Toolbox. Demolizard'la ilgili acil bir durum var. Ormanda keşif yaparken kafasını bir varile sıkıştırdı. Şimdi de nereye gittiğini göremiyor ve gittiği her yerde sorun çıkarıyor. En son dev fasulyeye doğru giderken görülmüş. Demolizard derhal yardımını bekliyor.
Animabot kontrolü. Animatool kontrol edildi. Biraz harekete hazır mısın Torch? Yardım yolda. Acele edelim.
Yaha! Hadi gidelim. Takım Toolbox yolda. Hadi ama. Harika. Yeni bir Animacar. Bundan emin değilim. Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun Torch? Wow! Bu çalışmalı. Burası tehlikeli. O hayır sıkışmış. Olmaz. Hadi yeni bir numara deneyelim. Sonuçta o kadar da kullanışlı olmayabilir. Ha? Wow! Ay ay. Oh. Ay. Endişelenme.
Diğer anima hayvanlardan yardım istemek için iyi bir zaman.
Oh.
Güçlü birisine ihtiyacın var. Mesela buldozer.
<laughs> Ya. Anima Watch etkinleştirildi. Anima Pop başla. Aa, doğru. Hadi gidip onu kurtaralım. Düşünecek zaman değil. Gidelim. Endişelenme, geliyoruz. Ha? Oh. Hı?
Ha? Oh. Ha? Yaralanabilirdi. Hadi vur, hadi gidelim. Torch, dikkat et. Wow. Hadi buradan gidelim. Uf, bu çok yakındı. Aferin. Sabırsızlanıyorum, sabırsızlanıyorum. Oho! İha! Bu neden çalışmıyor? Torch, aptal köpek. Takım Toolbox asla yenilmez.